Selamun Aleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir katmer poğaça tarifimiz var arkadaşlar. Malzemelerimiz burada. Hemen şöyle bir su bardağı suyumuzu ilave ettik. Şöyle bir su bardağı da sütümüz var. 2 yemek kaşığı toz şekerimiz. Bir paket mayamız. Tuzumuz da var. Tuzumuzu unumuzla beraber birleştirecek. Şöyle bir çay bardağı da sıvı yağımız. Sıvı malzemelerimizi güzelce bir karıştıralım. İsterseniz yaş maya da kullanabilirsiniz arkadaşlar bu aşamada. O da güzel oluyor. Ama benim evde kuru maya olduğu için genelde hep kuru maya kullanıyorum. Burada 5 su bardağı unumuz var. Unumuzun çoğunluğunu ilave ettik. Tuzumuzu da koyduk. Şimdi hamurumuzu yumuşak bir şekilde güzelce yoğuralım. Şöyle bir pürüz hamur elde ettik arkadaşlar. Hamurumuz çok güzel oldu. Bakın. Leğenimizi tamamen bıraktı. Ben bunu tepsi mayasını burada getirmeyeceğim. Bir 5 dakika bekleteceğim. Ağzını kapatıp ondan sonra tepsi mayasını şekil verince getireceğim. 5 dakika bekletmeme rağmen hemen kabarmaya başlamış hamurumuz. Şöyle bir toparlayalım. Eşit 4 parçaya böldük.
Hamurlarımı açmaya başladım arkadaşlar. Şöyle servis tabağı büyüklüğünde un yardımıyla açalım. Merdane olsa daha kolay olur. Bizim burada merdanemiz yok. O yüzden oklavayla açıyorum. Buraya battı yeterli. Altına biraz un serpiştirelim yapışmasın. Çünkü hamurumuz çok yumuşak. Evet, bunun büyüklüğü de yeterli arkadaşlar. Şöyle 100 gram tereyağımız var arkadaşlar. Mikrodalgaya koydum, çok erimiş. Ben de tekrardan buzluğa koydum. Bakın şimdi tam güzel olmuş. Sürülecek kıvama gelmiş. Şimdi ara katlarımıza şöyle güzelce sürelim. Katlarımızın her tarafına güzelce sürelim ki hamurumuz kat kat olsun. Şöyle kenarlara da sürelim. Şöyle ikinci hamurumuzu da üzerine koyalım. Dört katını da böyle arkadaşlar ara katlarına sürelim. Dört yumağımızın da arasına. Şimdi son hamurumuzu üzerine serelim. Tereyağımızın birazını artırdık. Çünkü şimdi hamurumuzu açınca en son katına tekrardan sereceğim arkadaşlar, süreceğim yani. Evet, şimdi hamurumuzu esnete esnete büyütelim şöyle.
Hamurumuz çok kolay bir şekilde açılacak. Dediğim gibi ara katlarında tereyağı olduğu için hamurumuz yumuşadı ve esnedi. Hamurumuzu gayet güzel büyüttük. Geriye kalan artırmış olduğum tereyağımı da şöyle ince bir şekilde üst katımıza sürelim. Yağımızı güzelce sürdük arkadaşlar. Şimdi şu kısmından başlayarak hamurumuzu rulo şeklinde saralım. Kendimize çekiştirerek saralım şöyle. Hamurumuz pamuk gibi yumuşacık. Hamurumuzu şimdi şöyle iki parmak genişliğinde keselim arkadaşlar, ince bir şekilde. Küçük yapacak. Şöyle tepsimin altına hafiften bir yağ sürdüm arkadaşlar. Biz hala şey unuttuk. Ne onun adı? Tepsi kağıdı almayı. Şimdi yapmış olduğumuz hamurlarımızı şöyle hafiften elimizle bastırarak ortasına da köy peynirimiz var. Peynirden biraz koydum. Şu şekilde. Kapatırken çok bastırmayacak arkadaşlar. Şöyle hafiften alalım. Çünkü şuralar kat kat olacağı için.
Hepsini bu şekilde yapalım. Şimdi poğaçalarımızın üzerini kapatıp tam yarım saat arkadaşlar tepsi mayasını getireceğim. Çünkü hamurumuz mayalanmadan işlemi gerçekleştirdik, yapma işlemini. Şimdi üzerini kapatalım. Yarım saat bekletelim. Şöyle yarım saat beklettik. Bakın arkadaşlar nasıl güzel kabarmış. Hemen burada bir adet yumurtamızın sarısını üzerlerine mayasını kaçırmadan sürelim. Fırınımız 190 derece ısıttım. Fanlı ayarda pişireceğim. Evet, şöyle poğaçalarımızı çıkarttık tepsiden. Şunların güzelliğine bir bakın arkadaşlar. Pamuk pamuk bildiğiniz. Kat kat tereyağı kokusuyla birlikte mis gibi kahvaltımıza hazır poğaçamız. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun.